Müsait miydiniz baba?
Gel kızım buyur.
Benim size söylemek istediğim bir şey var.
Dinliyorum.
Ayşegül ve Poyraz'la ilgili. Ben onları önceden biliyordum.
Nasıl yani? Hep biliyordun da söylemedin mi?
Evet, biliyorum hata yaptım. Ama ben kendim hallederim sandım önce. Yani beraber olduklarını fark edince Poyraz'la konuştum ayrılmaları için. Sonra ayrıldıklarını söylediler ama işte bana oyun oynamışlar, ayrılmamışlar. Sonra tekrar tekrar konuştum ama vazgeçmediler.
<laughs> Poyraz'ın bu oyunu seviyorum işte. Ne olursa olsun işte vazgeçmiyor adam.
Kusura bakmayın baba. Bir daha asla olmaz.
Sema kızım, <laughs> sen diğer aytalar gibi değilsin, sen başkasın. Ben sana güveniyorum. Vardır senin bir bildiğin.
Sağ olun. Müsaadenizle baba. Buyurun. Buyurun Sayın Savcım. Öyle mi? Ne zaman? Yarın sabah 10 ile 12 arası. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Aga o ayakkabılar ne lan? Gidip kendine adam gibi bir halı saha ayakkabısı alamadın mı?
Yok aga. O iş bana ters. Sizin o giydiğiniz ayakkabılar var ya. Çin'de, Vietnam'da, Tayvan'da çocuklar böyle günlü aylığı 5 liradan, tamam mı? Günde 20 saat çalıştırılarak yapılıyor. Sonra geliyorlar burada işte size 300'e 400'e Allah ne verdiyse kitliyorlar yani. Al, al bak al. Pazardan aldım. 25 liraya. Ne oldu? Hem küreselcilere para kaptırmadım, hem de pazarcı abi benim sayemde evine ekmek götürdü. Siz giyin abi, ben böyle iyiyim ya.
Sessiz. Gel. Hayırdır? Bu sefer kimi gömmeye gidiyorsunuz?
Vallahi baba bu sefer adam gibi topumuzu oynayıp döneceğiz.
Kaleye sen mi geçeceksin? <laughs> Bu golleri yer yer. Sonra da soda yok mu diye yakınır.
Merak etme baba. Ben forvetteyim. Telafi ederiz.
<laughs> Forvet ha. İyi tamam hadi gidin eğlenin. Ha Sefer, sen kal 2 dakika, seninle bir şey konuşacağım.
Biz çıkalım.
Buyur baba.
Sefer, Sema'nın babasının katili yarın çıkıyor. Sema düşmüş peşine. Duygusal davranıp bir yanlış yapsın istemiyorum.
Demek çıkıyor şerefsiz.
Sen al adamı ama Sema bilmesin.
Emrin olur baba.
Aramızda kalacak.
Sen merak etme, o iş bende.
Hadi sen de git.
Hayırdır?
Yok bir şey.
Ya içeride şey diyor ya, kimi gömmeye gidiyorsunuz diyor ya. <laughs> Ya adam çocukmuşuz gibi şaka yapıyor bize.
Oğlum adam bizi seviyor lan. Sevmese uğraşır mı?
Doğru dedin onu. Haydi.
Bas lan! Bas! Bas lan! Vurdurmayın! Bas lan! Bas lan! Vur! Lan vurdurmayın oğlum!
Buraya gel lan. Buraya gel oğlum, buraya gel.
Lan geç kalene ya, geç!
Lan aga her golde bacak arası atılmaz ki ya.
Oğlum sen niye defansa yardımcı olmuyorsun ya?
Gizli forvetim ben! Gizli forvetim!
Çok gizlisin, ayağına top değmedi maşallah.
Aga sen şu sağ beke geçsene Allah aşkına. Bak o adam zayıf, oradan yürüyelim.
Dedem ben prensip olarak sağa geçmem. Beni sol beke koyun, sol açığa koyun, yardırayım ben ya.
Kaç kaç oldu lan?
Bilmiyorum, ben 9'dan sonra saymadım hiç.
Ha 14'e 1.
Ulan adamlar onu da kendi kalesine attı zaten. Ne oluyor lan?
Oğlum adam köpeğe çarptı ya lan. Lan! Adam kaçıyor lan. Adam kaç. Lan!
Lan! Lan! Lan!
Sefer. Oğlum bu yaşıyor lan. Oğlum kurtaralım şunu, kurban olayım.
Tamam oğlum, siz onunla ilgilenin. Ben şu lavuğu yakalayacağım.
Ver oğlum şunu ver. Tamam. Tamam.
Şu öndeki spor arabayı takip et.
Taş kafa.
Ha.
Kurban olayım, bizim arabaya getir.
Tamam ben gidip alıyorum.
Kurtaralım şunu. Ha benim oğlum. Hadi kurtaracağız seni. Hadi oğlum. Ne oldu?
Aga bizim arabanın önüne kocaman kamyon koymuşlar. Adam da yok.
Az siktir. Dayan oğlum. <laughs> Oğlum ölecek bu lan. Ne olur bir araba bul. Dayan. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi yavrum. Dayan. Sakin.
Özlem, ben bu senaryodan hiç memnun değilim. Karakterler tek boyutlu, diyaloglar berbat. Ya bir toplantı yapalım, söyleyelim şunu. Ne oldu, nesi var?
Ya adam biri çarptı kaçtı. Ölecek, şunu veterinere götürelim ne olur.
Tabii, tamam atlayın çabuk.
Allah razı olsun.
Tamam. Yat, yat oğlum. Hadi yat. Geçti, geçti, geçti.
Allah kahretsin, kapalı bu.
Şurada numarası yazıyor galiba.
Alo? Hemen gelebilir misiniz? Dükkanın önündeyiz şu an. Çok acil, ne olur hemen gelmeniz lazım.
Öldü.
Neyse artık gerek kalmadı. Çok sağ olun.
Arkadaş adam köpeğe çarptı. Durdu. İndi tampona baktı. Ondan sonra siktir oldu gitti. Lan bunun canı yok mu? Lan bunlar nasıl adamlar?
Siz elinizden geleni yaptınız. Üzülmeyin.
Alo.
Aga, herif Ortaköy'de bir sanat galerisi mi sergi mi ne öyle bir yerde. Çok cins tipler var lan burada.
Tamam aga, sen kal biz geliyoruz.
Hadi.
Aga, Sefer adamı bulmuş.
Hangi adam?
Köpeğe çarpan adam. Hanımefendi, kusura bakmayın siz de yolunuzdan alıkoyduk.
Hayır hayır hiç sorun değil. Hadi gelin ben sizi bırakırım. Hadi arabaya. Atlayın hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.